Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hep bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. İş yerlerinin önlerinin alarm sistemlerinin bazılarının 5 senedir bir de eskilerilmiş bir de olanlar plastiklerinin lengilerini bir de iş yerlerinin çoğunu eskiden bir de kullanımlarının alarm sistemlerinin çoğunluğunla yani uzun zamanlarında bırakıldığı uzun zamandır uzunluğu kullanılmadığı zamanlarında alarm sisteminin helali bile şu şeklinde bir de alarm bir de planet alarm kapağı var. Planet alarm, Planet'in logosu kaybolmuş, boyadık çünkü. Boyadığımız için kayboldu. Bir de kamera bir odaklama yapsın da bence de iyi olacak. Planet Vaviset kirliydi. Bu da kirliydi olduğu için onu da boyanması gerekiyormuş. Onu da boyadık. Bunun çoğulu alarmların kirlendiği zaman, şuranın çoğunluğunun kirlendiği zaman sprey boyayı kolay bir şekilde bizim mahallenin kırtasiyeden kolay bir şekilde 200 liralıklı sprey boyalardan satın aldım. Siz de satın alabilirsiniz. İnternetlerin uygunları fiyatları da var. Ondan da satın alabilirsiniz. Bir de yani uygun bir fiyata uygun bir lengi bulup uygun bir lengi bularak uygun bir lengi araştırıp uygun bir lengini araştırmanı gerçekleştirebilirsiniz. Siz de bunların yapılması gerekenler, bu boya işlemini yaparken, cihazları boyarken nelere dikkat edilmeli? Heterleri bilgilerini çalışmaları, heterleri bilgilerini anlatmaya çalışacağım. Sizler de buyur. Çoklu bir de çoğulu kamera gerçekten ya bu odaklama beni nedir, beni sinir bozuyor beni sinir ediyor beni. Şöyle bir odaklama yine de yapsam da şöyle olur. Şimdi bu alarmın üzerindekini boyayı almadan önce boyayı sadece almayacaksınız beyler. Bant gerekiyor. Boya gelmemesi için hiç bu başka bir yerin boyanması istemiyorsunuz. Şu bant yardımıyla, şu şeklinde yardımla güvenlik önlem şuraya yapıştıracaksınız. Ve şuraya yapıştırıp bunları helal edip yapıştırdığı zaman boya bittikten sonra şu bitince bunları sonra yani 3 saat sonra kaldığı zaman, hani geçici olarak kaldığı zaman çıkartacaksınız. Şu bandını çıkaracaksınız yani gerçekten söyleyeyim. Yani bunun çoğulu dükkanlarda iç mekanları da kullanıyor. Dış mekanlarda hani dışarıda oluyor. Zaten bu dış mekan iç mekan boyası için yazıyor yani ben uygunları buldum kırtasiyeden.
Şöyle bir. Ben bunu zaten hemen uygunları buldum. Uygun bir sprey boyası. Çoğunu bu boyaları nerede kullanıyorlarsa böyle bir sizde bu hayatta boyunca terk edilmiş evler, terk edilmiş köşk, terk edilmiş AVM'lere girildiğinde bir de inşaat hallerini duvarları sıkıp bir de boyuyorlar. Çoğunları bu boyaları çok bir de çok karşılaşacaksınız. İnsanlar çoğunu tinenciler çoğunları alıyor. O çoğunları duvarları sıkıyorlar. Bir de tünelleri sıkıyorlar. Terk edilmiş tünelleri sıkıyorlar. Bunu çoğunları onu kullanıyorlar. Başka şeyleri de kullanabiliyorsunuz. Elektrik cihazları. Daha sonra bu klima ünitesi kirlenmişse klima üniteleri de kullanabiliyor. Ünite kirlendiği zaman helal bile bu klima dış ünitesi o da kirlenince onları da kullanabiliyor. Daha çokları da kullanabilirsiniz. Bu boyayla her şeyi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bu boya gerçekten iyi temizlik yapıyor. Alarmı ben bunları nereden baksan 2019 yıllardan beri kullanıyorum. 4 sene oldu tam üstümüzü bunu alanı nereden baksan onu alanı alınmaz alanı 4 sene 5 sene geçmiş. 4 yıl geçmiş üstünden. Alarmın işte dışarıda uzun zamanlı tozda da bir de güneşten plastikten kararıyor. Sonra bir de güneş bir de vuruyor, çok vurduğu zaman sonra bir de plastik eskiliyormuş. Eskilediği zaman yenilemek için tekrar. Onun üzerinde etiketleri de laf etmiş. Etiketlerini çıkardım. Burada bir kaç tane burada bıçak hallettim burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada mutfağın aldığım bir keskin bıçağı, makas var. Alarmın üzerine gazdım yani. Şu bıçakla gazdım. Şu bıçağa baksana yani ne hale gelmiş. Şu gazmışsam şu bıçağı da şöyle de hale geliyor. Görüyorsunuz yani. Gazdım yani. Kopleleri temizledim yani. Üstlerini temizledik. Sonra kopleleri temizledikten sonra şöyle kopleleri boyadım yani. Temizledim. Şunu da aynı şekilde gazdım. Şunları kazdım yere. Çoğununu aşağıda Doğan üzerinden etiket çıkarttıracağım şeyden hani bu alarmın markası niyeyse bir Google arama yapacağım. WhatsApp'a atacağım. WhatsApp'tan bir de Doğan Üzer'in WhatsApp'ı iletişim listesine atacağım. WhatsApp'a atacağım. Yeni etiketleri çıkarttırıp etiketleri yapıştıracağım. Üçü binden. Üçü binden etiketleri yapıştıracağım. Zaten bu çoğunu plastik. Çoğunun bu Planet'in saatte silenin bir kapağı çoğunun boyadan mı yeni kapanmış. Şöyle bir görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz yarımları kalkmış. Etiket yaptıracağım. Çoğunluğunu ilerleyen zaman bunlar kaybolur yani.
Zaten bu Planet'in led ışığı gözünün görebileceği kadar mavi camı da söktüm. Bunları dikkat edin ama Planet alarmlarının camları böyle çoğulu böyle çıkıyor. Bunlar hemen kırılabilir. Dikkat etmezseniz, üstüne basarsanız, üstüne bastığınızda çabuk kırılır. Böyle çabuk takılmaz bir hale getirir. Çöpe gider yani. Buraya da ayırıyorum yani. Buraya da bütün hepsinin binden bu malzemelerini ayırıp 2 saat 3 saat kurumasını bekleyeceğim. Yarın Doğan Özellik'e gideceğim. Etiket çıkarttıracağım. Bir de telefon numarasına yazdıracağım alarmların. Alarm bozulursa bir de yetkili servislerin telefon numaralarını vereceğim bunları. Siz de bu boyayı kullanırken gerçekten içeride boyamayın. İçeride çok kötü bak beyler. Boyaları ben bunları boyadım. Boya çok kötü kokmaya başladı. Gerçekten. Mahallenin içerisi. Gerçekten. Çok kötü kokmaya başladı. O yüzden siz de, ben de ID Elektriğin zamanında ben de boyuyordum içeride. ID Elektrik ama çok kokuyordu. Yani, bunların çoğunu aslında ama çocuklar aslında bunun sağlığını zararı veriyormuş çocuklara. 16 yaşlarında. 16 yaşlarında sağlığının zarar veriyormuş çocuklara yani. Zaten bu spreylerin üzerinde verilemez diye etiketlerinde etiketliyorlarmış bunların. Şimdi burada etiket bir yerde yazıyor. Zaten bu boyanın üzerindeki bulunan, spreyin üzerindeki bulunan şurada burada ateş bak yangın işareti var. Görüyorsunuz yani. Hızlı koruma diyor. Dış mekanları da için kullanabiliyorsunuz. İç mekan için. İç mekan elektrik olanları, dış mekan bak dış mekanları için çoğunluğu boyuyoruz. Rengin rengine de bayağılık sıfır sıfıra da dönüşüyor görüyorsunuz. Sıfırlarımız bir de cihazımızın kapakları yeniden bayağı yıllarca bayağı yenileniyoruz abi. Bayağı yenilemeye başlıyoruz yani. Yeniden boyuyoruz. Yeni settek zaten bant kötü yapmış. Böyle takamazdım çünkü boyanması gerekiyor yani. Yenilen Doğan Özellik'ten tekrardan bu etiketlerini yapıştırıp 10 numara olacak o zaman. 2025 modeline dönüşecek o zaman yani. 2025 yılının modeline dönüştürmüş hali bu etiket. Dedi boyası. Boyası da sıfıra dönüşecek. Bir de 10 numara hale dönüştürmüş hali olacak.
Yani şimdi bu öncelikle bunun çoğunu çamaşır makinesinin önlerinde bazen bu çoğunluklarında kapakları da çamaşır makinesi çoğunu rutubet de basıyor. Ben çoğunluğunu izlemiştim. Çamaşır makinesinin çoğunluğunu başka şeyler de sprey boyaları da kullanıyorlar ama çamaşır makinesinin rutubetinin üzerine bir başka bir sıvı yapılması gerekiyormuş. Sadece bu boyayla boyayamazsınız çamaşır makinesine. Çamaşır makinesinin bir çözümleri bulunması lazım. Bir yabancı videoları seyretmiştim. YouTube'lara yabancı videoları seyrettim. Çamaşır makinesinin üzerine sıvı sürüyor abi. Çoğunun ondan sonra sürüyor. O sıvının üzerine komple de boyayı sıkıp boyuyor. Ondan sonra çamaşır makinesi de 10 numarada o da sıfıra da dönüşüyor. Onun gibi alarmının dış mekanları da alarmın sirenin kapaklarında şu an 10 numara sıfırına 2025 yılının modelleri de dönüştürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirip şalları sıfırları 10 numaralarına yeniliyoruz yani. Yenileme halini getiriyoruz. Bir de yenileri getirilmiş hali olmuş oluyor. Bir zarar verilmemesi, bant yapıştıracaksınız. Bir bandın bir kesme bir bıçakları mevcut. Şöyle bir böyle bir bıçak. Şu bandın üzerine boya gelmeyen yerini yapıştıracaksınız çoğunu. Hani yapıştıracaksınız hani. Bıçakla şöyle keseceksiniz. Şu kestiğin yeri kadar da keseceksiniz yani. Kestiğin zaman çıkartacaksınız. Çıkarttığınızda şöyle bir durum helali bile halini getirecek zaten. Bandın kestiğim durumlar hali böyle getirmiş olacak. Bunu kullanırken, şunu kullanırken bir de ederken dikkat edeceksiniz yani. Şunu da kullanırken dikkat edeceksiniz yani. Aslında bunun insanlar çoğunu özel bir bant. Boyalı için yapılmış. Çoğunu araba kato bir de kato kaput bir de boyarken arabaları da çoğunluğunu araba tamirhanenin yerine bir sürü bant yapıştırıyor ya camlara bir şey gelmemesi için. Bu bant bazen çoğun güvenlik önlemleri başka şeyleri işlemde de kullanabiliyorsunuz bandı. Arabanın şeyinin gelmemesi için arabanın çoğunu da yapıştırabilirsiniz ama arabaya çoğu yetmiyor. Arabanın başka yüksek bantları var. Arabaların çoğunluğunu, arabanın tamirhanelerinin kullandıkları özel bantları var. Onları hallediyor. Ben onu öyle cihazları kullanabileceğim kadar benim yetecek kadar bu bandı ben sonunda yine aynı şekilde kırtasiyede ben o spreyle onunla birlikte bununla buldum. Taneleri 300 lira tuttu. 300 lirada 300 lirada masraf ödedim. Masrafa yani masraf ödedik kırtasiye. Yani bunu öncelikle beyler arkadaşlar Bir de beyler bunların uyarı işaretleri var. Yüzeyi bir de temizleyi bir de boya kurumadan üzerine bir şey silmeyeceksiniz. Silersiniz boya komple çıkıyormuş abi. 3 saat 4 saat tamam geçmesi gerekiyormuş abi. Hiçbir yere ellemiyorum şu anda. Hiç dedi böyle de ellemeden bu kapaklar böyle kuruyacak abi. Kuruduğu zaman evlerine alarmları asacağız. 10 numara hale görünmüş olacak. Etiket de çıkarttıracağım. Doğan üzeri helal biliri yazıları da 10 numara olacak. Alarmının, telefonunun, yetkili servisinin numarası da 10 numara hale de dönüşecek. 10 numara olacak. Ondan sonra yapıldığı zaman, takıldığı zaman, dükkanları monte edildiği zaman 10 numara hale gözükmüş edilmiş olacak abi. Şimdi böyle boyalardan böyle çoğunu sağlam yapışıyor, çoğunu bir daha çıkmıyor yani. Siz bir cihaza sıkarsanız zor çıkıyor ama bir tamam kuruduğu zaman çıkmıyor. Hani Japon yapıştırıcıları 502'lerde nasıl çıkmıyor? Bunların çoğunun özel yapışkanlı boyaları var içinde abi. Maddeleri yapılanlardan boyaları var içinde. Maddeleri yapışkanlardan çoğunluğu fabrikalardan özellikle dönüştürülenlerden çoğunu dönüşüyor abi. Yapışkan döküyorlar, onu boyayı döküyorlar. Boya tam kuruduğu zaman yapışkanla birlikte cihazlarımız 10 numara hali çıkmayacak gibi hale getirecek, leke de bırakmayacak, edilmeyecek, 10 numarada getirmiş bir de hale getirmiş olacak. Parlak bir de şeyle ilgili. Parlak ilgili bir de belirtiyorsa saati bu şimdi saati cihazımızın tam önüne baktığımız zaman saati parlıyor. Görüyorsunuz yani. Ondan, bundan, bu parlaktan, bundan dolayı belirliyormuş şu parlak. Siz de dikkat edin yani ama ben bu cam çıktığı için bant yapıştırmaya gerekmedi. Bunlar çıkmayınca da bant ihtiyaç duydu bunları. Evet yani. Çoğunu niye de bazıları çoğunu yapıştırdım yani. Desi yazısı gözüküyor. Yakında etiket çıkarttırdığım zaman bu yazı tamamı da kaybolur yani. Etiketin arkasında kalır yani. Bu şekilde.
Evet, tamamen yani malzemelerim burada. Malzemelerini ayırdım yani. Bu çok şekilde dizdim. Desi tam ID derece zamanında silindiği için bu tam marka görünmüyor. Şöyle. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzleyenlere teşekkürler. Çocukları satılamaz etiketi yokmuş ama aslında çocukları satılmaması lazım. Çocuklar kullanamaz aslında. Bunlar çok kötü kokuyor boyandığında, sıkıldığında. Çok açıklaması var. Baksana şurada çoğu açıklamayı nereden açıklayayım? Video uzayacak, video uzayacak. Bak video da hızlıca uzuyor. Ha bak yazıyor bak beyler. Bak uyarı yazıyor. Bak buldum. Bak burada bir şey diyor. Hani bu boyalar çoğunu yazıl çamaşır makineleri boyuyorsun hani çoğunluğunu cihazın plastik boyalı çoğunu tutuyor ya bak bu yara. Bu çok yanıcı bir şey diyor. Çocukları bir de çocuklarının bir de ulaşılabileceğini yerleten bir de uzak tutunuyor. Arkadaşlar çocuklar uzak durması gerekiyormuş şunların. Çok kokarsa çocukları bir de zehirli bir de riski de ölüm tehlikeli de getirebilir. Okuyoruz. Basınçlı bir de madde diyor. Bak bir de yapışkanlı bir madde. Bir de kokuyor ya. Ben sıktım ya. Çok kokmaya başlıyor çünkü. O yüzden de kokmaya başladığı için açıklamada başka da açıklamalar da var çoğunu. Madde koruma diyor amaçlı diyor kullanımını. Dışında masatlı diyor. Masatlı diyor. Dışını masatlı diyor. Sunulmak bir de sağlığını zararı diyor. Evet arkadaşlar, sonunda ölümcül de olabilir diyor. Kalp atışları. Çocuklar çoğunun küçüklerinde yaşlarından dolayı ölümcü. Çocukları tehlikeli riski bir de ölümleri riski getirebilir. Sen bu videoyu izliyorsan çocuklar, beyler. Çoğunluğunu satamayız sana. Haberin olsun, bilgilerini vereyim yani bak halar. Handiren söyleyeyim. Zorlamayın yani benden, istemeyin. 18 yaşına bir gel, o zaman sana veririz boyayı. O zaman sana satarlar boyayı. Yanlışlıkla yuturmaları gibi durumlarında doktorlarını başvurun diyor. Uygulama sırasında maske ve eldiven bile kullanmayla özelliğini gösterin diyor. Bir de maske diyor abi.
Bazen çoğunluğu araba boyarken maske çoğunluğu evden takıyor ya, evden maskeleri şeyleri belirleniyor. Dışarıdayım ya, kapalı alandan bununla çalışırsam eldiven maske riskleri yaşatabilir, gerekir beyler. Evet arkadaşlar, açıklamaları size öyle getirdim. Sen de anlamışsan yorumlara belirtirsiniz ve bu boyaları nereden kullanabilirim? Dış mekanlar için ne yani, yoksa yani iç mekanları da sıkabilirim, dış mekanları da sıkabilirim. Öyle söyleyeyim ben. Sonları açıklamaları okuduk abi. Bu başka açıklama. Bunları ben söyleyemem. Size açıklamaları sonunda bir de okutayım da size getireyim. Şöyle de anlarsınız öyle. <coughs> Evet, kanalımızı abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Bu kadar yani. Elektrik cihazlarını bant gerekiyor. Üzerine yapıştıracaksınız. O bant bittiği zaman çıkaracaksınız o bandı. 10 numara görünmüş olacak ama o işleri çocuklar yapamayacak. Büyükleri vereceksiniz. Büyükler halledecek o işleri. Benim yaşlarım gibi 18-19 yaşları diye gençleri vereceksiniz. O cevabı halledecek o işleri. O zaman halletmeyi işlemini gerçekleştirecek. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür edeceğim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımıza like atmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda veya da hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.